Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah bugün Sait olma gerçeği ve şaki olma gerçeğini konuşalım istedim. Kader mevzuyla alakalı bir konu zaten bu ve oturtması zor bir konu. Oldukça bilinçlerde büyük depremler yapan bir konu. Zamanında gerçekten oturtmak ve kabullenmek çok zor olmuştu kendi adıma. Ama ayetlerle, hadislerle hemhal ola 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 Allah alem bu konuda zerre bir artık şüphe ya da bir vehim gelip bizi bulmuyor çok şükür. Bu noktada inşallah özet olarak ben de en kolay anlaşılacak şekilde ifade etmeye gayret edeceğim. Allah izin verdiği ölçüde inşallah. Allah en iyisini bilir diyerek. Şimdi Sait olma ve şaki olma durumu ezeli bir hüküm bakın. Hiçbir şekilde bir insan eğer kendisi üzerine Sait hükmü verilmişse yaptığı çalışmalarla o şaki olamaz. Şaki olan kişi de yine yaptığı çalışmalara rağmen Sait olamaz. Yani bu hüküm ezeli ilahide verilmiş bir hüküm bu noktada. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerif var bu noktada. Çok güzel bir hadis-i şerif. Allah mahlukatı bir karanlık içinde yarattı. Sonra da üzerine nurundan ses saçtı. O nurdan isabet edenler saadete erdiler. O nurdan isabet alamayanlar da şekavette kaldılar şeklinde. Şimdi kader mevzusunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tartışma noktasında bir yasak getiriyor. Çünkü hani her e, beynin bunu kaldırması, idrakini kaldırması mümkün olmadığı için ve bu konuda da sahabeler zaman zaman gerçekten büyük tartışmalara girmişler. Bunu engellemek adına. Yoksa kader mevzusunu anlamadan geçmek mümkün değil. Zaten kaderi fark edemeyen bir insanın teslim olması mümkün değil bu doğrultuda. Onun için Allah alem kaderle ilgili e, hadisleri ve ayetleri Allah alem üzerinde tefekkür ede ede ve birbiriyle ayetleri özellikle puzzle şeklinde birleştirerek Allah alem e, zihninizde kader mevzusunu kesinlikle tam anlamıyla oturtabilirsiniz. Şimdi saitlik durumu ve şakilik durumu biliyorsunuz e, şu açıdan da bakılabilir bir durum. Allah'ın belli isimleri var dedik e, ve bu isimlerin alemlerde zuhuru var. Şimdi Allah Teala ne demişti Kutsi hadiste? Bilinmek istedim alemi, bilmek istedim Adem'i yarattı. Yani bizim üzerimizden aslında seyri kendinden kendine oluyor. Yani hakiki kulluğu eğer aşikar edebilirsek, hakiki anlamda bir ayna olabilirsek zaten seyri yine kendinden kendine oluyor. Zaten İns göz bebeği demekti. Bu durumda göz bebeğiyle biz ne yaparız? Alemi seyrederiz. Peki bize göz bebeği dediğine göre bizden seyreden kim olur?
Ya bunu tefekkürlerinize bırakmak istiyorum bu noktada. Aslında Ahmet Hulusi kitaplarında şu şekilde ifade ediyordu hatırladığım kadarıyla. Ha, e, Saidlik denen hal şöyle diyordu. Yani beyin e, yüz yirminci günde anne karnındayken e, kozmik bir takım tesirlerin etkisi altında kalıyor ve e, o tesirler esnasında eğer antiçekim dalgasını üretemezse bu durumda e, nuru bir şekilde dalga bedenimize, yani ruh bedenimize yükleyemiyoruz. Ama antiçekim dalgasını üretebilirse bu durumda da nur diye bilinen o enerjiyi dalga bedenimize Allah alem biz yüklemiş oluyoruz. Ve bu durumda da Efendimiz hadis-i şerifte söylediği gibi o nur isabet edenlerden oluyoruz. Yani bu çok önemli. Düşünün, anne karnında yüz yirminci günde zaten bir hadis-i şerifte ne diyordu hatırladığım kadarıyla? Ee, anne karnında yüz yirminci gündeyken bir melek gelir ve e, o birimin, o varlığın işte ecelini, rızkını, sait ya da şaki olacağını vesaire bu tip e, kadere bağlı tüm e, nüanslarını bu noktada belirler. Ve o noktada onun e, hani ruhu üflenir. Aslında birimin varlığı ve varlıkta açığa çıkaracakları bir şekilde yüz yirminci günde zaten şekilleniyor bakın. Ve o nedenle yüz yirminci günden sonra özellikle kürtaj işli kesinlikle cinayettir. Bu çok açık. Hoş öncesinde de bana göre kesinlikle cinayettir. Ama yüz yirminci günde ruhu üflenip işte tüm bu kader noktasındaki çizgi netleştikten sonra oluşacak birimi katletmek bu noktada kesinlikle cinayettir. Bunu da bir dipnot olarak vermek istedim. Gerçekte bu takdir, hani e, o kozmik etkiyi alması da zaten takdire bağlı. Allah'ın hüküm ve takdirine bağlı neticede. Şayet Allah hükmü gereği o birimin sait olmasını hükmetmişse zaten ona göre bir program yapıyor. Eğer şaki olmasını hükmetmişse zaten ona göre bir program yapıyor ve birim o işlerle meşgul oluyor. Zaten Efendimizin bir hadis-i şerifi daha aklıma geldi. Hani sağ elinde bir kitap, sol elinde bir kitap vardı. Hani yeri karıştırıyordu. Anamız babamız sana feda olsun ya Muhammed. Neden e, bu kadar düşüncelisin dediklerinde sağ elimde bir kitap, sol elimde bir kitap, sağda işte cennetliklerin adı, solda cehennemliklerin adı yazılı. Ve bu hüküm asla değişmeyecek dediğinde sahabeler bayağı tesir alıyor ve çok etkileniyorlar. O zaman biz niye çalışıyoruz? O da bunun üzerine sait olması hükmedilmiş olanlar sait ameli açığa çıkacaklar, çıkaracaklar. Şaki olanlarsa şaki amellerini ortaya çıkaracaklar. Herkes ne iş için var edilmişse o iş ona kolaylaştırılacak şeklinde bir ifadesi oluyor bu noktada. Yani Allah-u Teala hangi manayı seyretmek dilemişse aslında o manaya uygun bir suret yaratıyor. O şekilde bir programlama yapıyor ve herkes bu noktada artık kendi takdirinin gereklerini yerine getirmiş oluyor. Yani sonradan ne sait olma hükmüyle açığa çıkan şaki olabiliyor, ne şaki hükmüyle açığa çıkan sait olabiliyor. Hani Deniz zaten YouTube kanalında e, atalardan aktarım çalışması yaparken kaderinize yardım edin, haydi kaderimize yardım edelim diyor bakın.
Bizler sonramızdan, bir sonraki adımımızdan habersiziz. Ama an içre kalem kuruduğuna göre bize düşen şey elimizden geldiğince tevekkül edip çaba içinde olmak bu noktada. Yoksa bizim e, akan suya ters bir ters istikamette yüzüp mücadele etmemiz kadar e, saçma bir şey olamaz yani. Bu noktada bizim yapacağımız akıntı doğrultusunda Allah alem çalışmalarımıza, faaliyetlerimize devam edip akıntının da bize verdiği güçle inşallah elimizden geleni sonuna kadar e, yapmak. Zaten insan ne hal üzere ölürse inşallah o hal üzere dirilir. E o zaman şu anki halimizin ne olduğuna bizim dikkatimizi kesilmemiz lazım ve bu noktada Allah alem e, tefekkürümüzü çoğaltıp inşallah e, kaderimize yardım etmemiz lazım. Yani sonuna kadar bir çaba içinde, bir tevekkül içinde olmamız lazım. Zaten aslında Bismillah'ın, Bismillahirrahmanirrahim'in isteyen canlar e, videomuzu izleyebilirler Bismillahirrahmanirrahim ile ilgili. Orada da zaten anlatılmak istenen o B sırrıyla, o B anahtarıyla Allah alem sonuna kadar e, bizdeki Allah'ın e, esmaları ve sıfatlarıyla Allah alem sonuna kadar bizim kaderimize yardımcı olmamız. Zaten şöyle de bir durum var. Daha önce canlarla hep konuşurduk. Yani bizim yanımızda milyarlarca hücre var bu noktada bakacak olursak. Ama bu noktada hiçbir hücrenin e, kendisine göre işte ben niye şuradayım da buradayım da deme gibi bir lüksü yok. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Kendimizi çok abartıyoruz bazen. Ha, özümüzdeki hakikat anlamında inanılmaz bir değerdeyiz zaten. Hani o nokta inanılmaz ama eğer sadece sureten, bakın sireten demiyorum, sureten değerlendirecek olursak bizim dünyamız galaksimizin içinde bir hiç ki evren içi evrenleri düşünebilirsek bu noktada gerçekten hani esamemiz okunmuyor bu noktada ama hakikatimiz noktasında değerlendirdiğimizde, yani siretimiz noktasında değerlendirdiğimizde paha biçilmez bir hazineyi biz bünyemizde barındırıyoruz. Ama sureten dikkat edersek gerçekten hani dünya üzerine bir dev mikroskopla baksak dünyada esamemiz okunmaz. E, Türkiye'ye inin, Türkiye'de esamemiz okunmaz. Bulunduğunuz şehre gelin yine esameniz okunmaz. Hani demek istediğim gerçekten bizim bedenimizdeki bir hücre kadar bizim değerimiz yani bu noktada. Sureten. O yüzden hakiki varlığımıza inşallah ulaşma adına çaba içinde olursak asıl zenginliğimiz noktasında bizim çok büyük bir değerimiz var. Yani e, niye ben şöyle oldum, niye ben böyle oldum şeklinde düşüncelerin, tefekkürlerin içinde boğulmaktansa şu an bulunduğunuz konum itibariyle ne haldesiniz ona bakıp inşallah her gün yeni bir şey ekleme noktasında tavır almanız lazım. Çünkü Efendimizin dediği gibi sallallahu aleyhi ve sellem herkese Allah alem ameli kolaylaştırılmış olacak netice itibariyle. Ve size kolay gelen amel şu an itibariyle inşallah size kolaylaşmış olan ameldir.
Buradan e, tefekkür ederek inşallah siz akıbetinizi hissedebilirsiniz. Sünnetullah'ta asla kimse için değişme olmaz. Ama bilincimizi biz level olarak çok üstlere taşıdığımızda, hatta aklı selim dediğimiz, aklı selim dediğimiz o akıl olan aklı evvel yani arşı üzerindeki sınırı Allah alem taşımak nasip olursa, inşallah cümlemize nasip olsun, biz talebimizi edelim de Allah diler verir diler vermez. O noktada hüküm onundur. Ama biz inşallah çıtamızı yüksek tutarsak o bilinç seviyesi, o akıl seviyesine e, ulaşan bir birim Allah alem sünnetullah'ın çarklarının dişlerinin altında ezilmekten kurtuluyor. Bu noktada bir insanın kader çizgisinde bir şey değişmez. Kaderde gelecek olan yine gelir. Tecelliler yine gelir ama bilinç olarak siz artık o e, tecellilerden hiçbir şekilde etkilenmezsiniz. Özünüzde hiçbir etkilenme olmaz. Yani bu konu o kadar önemli bir konu ki şu bahsettiğim konu. Üzerinde derin tefekkür etmek lazım. Zaten e, canlar bilinç şehirlerindeki yolculuklarında dikkat ediyorlardır. Yani emmare bilincindeyken etkilendikleri şeylerle levvame bilincinde etkilendikleri, hatta sonrasında mutmainnede bilinç olarak ilmel aynel hakkel yakin bir yolculuktur o. Allah alem inşallah ilmi geçişlerde bile e, hal noktasında ne kadar büyük değişimler yaşadıklarını kendileri ifade ediyorlar zaten çoğu zaman. İnşallah buraya kadar anlaşılır olmuştur. Ben e, birkaç kaderle ilgili ayet-i kerimeden de bahsedip inşallah sohbete son vereceğim. E, bu ayet-i kerimeleri size inşallah ifade etmek istiyorum konunun iyice oturması için. Şimdi İsra suresi seksen dörtte Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Kul küllün ya'melu ala şakiletihi. Yani burada herkes yaratılış programı gereği yani şakilesi doğrultusunda fiiller açığa çıkarır, ortaya koyar diyor Allah-u Teala. Rum suresi yirmi altıda ve lehu men fis semavati vel ard küllün lehu kanitun. Şimdi burada da diyor ki semalarda ve arzda kim varsa onun içindir, hu içindir. Hepsi kanittir, hepsi ona itaat halindedir. Yine İsra suresi kırk dörtte Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Burada da hiçbir şey yok ki onun hamdı olarak tesbih etmesin. Bak hiçbir şey yoktur ki. Fakat siz onların tesbihlerini anlamıyorsunuz diyor. Yine Hud suresi elli altıda Allah-u Teala مَا مِنْ دَبَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاسِيَتِهِ. Hareket eden hiçbir canlı yoktur ki onun B sırrıyla binasiyesinden yani alnından, bakın beyin bölgesi alnından tutmuş olmasın diyor. E bu da bir çeşit e, fatır olan Allah'ın e, beyni programlaması işlevini anlatıyor bu ayet-i kerimede.
Yine bakın İnsan Suresi otuzda çok çok güzel bir ayet-i kerime, zaten hepsi birbirinden güzel bu noktada. Tefekkürü açısından inanılmaz derinlikleri var. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yine Kamer Suresi kırk dokuzda Allahü Teala İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Muhakkak ki biz her şeyi kaderiyle, yani belli bir yazılımla, belli bir programla, belli bir ölçüyle yarattık diyor. Yine Hicr Suresi yirmi birde Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezzihuhu illa bi kaderin ma'lum. Hiçbir şey yoktur ki onun hazineleri bizim indimizde olmasın. Biz onu, biz onu kaderiyle, yani ölçüsüyle inzal ederiz. Çok açık ayet-i kerimeler. Ve son olarak Hadid Suresi yirmi iki yirmi üçü de okumak istiyorum. Allah alem. Ma esabeha min musibetin fil ardı ve la fi enfusikum illa fi kitabin min kabli en nebra'aha inna zalike ayallahi yasir likâle te'sev ala ma fetâküm ve la tefrahu bima atâküm. Burası, bu ayet-i kerime gerçekten e, benim en çok vurulduğum ayet-i kerimeydi zamanında. Şöyle arzda, yani arz dediğimizde ne diyorduk? Bedenimizde veyahut dünyamızda olarak alıyorduk. Ve nefislerimizde, yani enfüsümüzde, bakın afakta da enfüsümüzde size isabet eden hiçbir musibet yoktur ki bizim onu yaratmamızdan önce bir kitapta olmasın. Muhakkak ki bu Allah üzerine çok kolaydır. Bunu biz anlatıyoruz ki diyor, yani elinizden kaçana üzülmeyesiniz ve size verdiğiyle de sevinip şımarmayasınız. Sadakallahu lezim. İnşallah anlaşılır bir sohbet olmuştur. Ee, mümkün olduğunca sohbetleri bizim yapmamızın sebebi kısa öz olarak bir takım şeyleri vermek ve e, inşallah takip eden canların e, daha e, geniş çaplı araştırma yapmalarına bir zemin hazırlamak. İnşallah hepimiz bir çaba içinde olalım. Bir gününü bir günüyle eşit değerde olan ziyandadır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden inşallah her yeni günde e, yeni şeyler kazanıp inşallah e, beyin kapasitemizi genişletip inşallah dünyamızı genişletip bu doğrultuda. Çünkü biz genişlediğimizde beyin kapasitemiz genişlediğinde dünyaya bakışımız genişleyecek. Ve inşallah biz bu sınırlı e, mekan algısı, zaman algısıyla sınırlı, e, fasit olan e, kendi dünyamızdan, o at gözlüklerimizle baktığımız dünyamızdan inşallah çıkıp Daha geniş bir seyir içerisine girmemiz lazım. Bu doğrultuda dediğim gibi Said ve Şaki olma hükmü ezelde verilmiş bir hüküm, ezeli ilahide verilmiş kesin bir hüküm, değişme olmaz. Ama inşallah e, bizler Allah'ın Said hükmüyle var ettiği kullarından olalım diyerek, niyaz ederek inşallah sohbetimi bitirmek istiyorum. E, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.